Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda iPhone on üç ile Samsung Galaxy S yirmi ikinin kameralarını karşılaştıracağım. Bu kamera karşılaştırma serisi kanalda en çok sevilen seri diyebilirim kesinlikle. Bu videodaki konuklarımsa iPhone on üç ve Samsung Galaxy S yirmi iki. Karşılaştırılması çok istenen iki cihaz var elimde. Önümüzdeki haftalarda iPhone on üç Pro Max ile S yirmi iki Ultra'nın da kameralarını karşılaştıracağım ama bu videoda bu iki cihazın kameralarını farklı senaryolarda test edeceğiz ve çektiğim fotoğrafları Instagram hesabım üzerinden model ismi vermeden paylaşacağım. Siz de bu fotoğrafları tarafsız bir şekilde oylayacaksınız ve videonun kazananını belirlemiş olacağız. Siz de bir sonraki karşılaştırma videomda oy kullanmak istiyorsanız Instagram'da et ahemsa bir kullanıcı adlı Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Şimdi gelin testlerimize başlayalım. Evet, testlerimizi yaptık, anketlerimizi gerçekleştirdik. Şimdi ise sonuçları açıklamanın vakti geldi. Bir tarafta iPhone on üç, diğer tarafta Samsung Galaxy S yirmi iki. Toplamda on farklı fotoğraf örneğimiz var ve bunlar hep farklı senaryolarda çekildi. Yani e, portre, selfie, gece modu, ters ışık gibi farklı senaryolarda çekilmiş toplamda on fotoğrafımız var ve Instagram üzerinden gelen oyları birlikte değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin sonuçlara birlikte bakalım. İlk fotoğrafa baktığımızda burada videonun girişini çektiğim alanda bir fotoğraf çekmiştim ve burada e, binanın uzaktan bir fotoğrafını çektim. Yani fotoğrafın içerisinde hem binayı hem ağaçları hem çimeni hem de gökyüzünü görüyorsunuz. Yani değerlendirilebilecek bayağı bir detay var diyebilirim. Cihazlara bakacak olursak A görseli iPhone on üçte, B görseli de Samsung Galaxy S yirmi iki ile çekilmişti ve e, burada şunu da diyor olabilirsiniz. Fotoğraflar aynı açıdan çekilmiyor e, gibi bir görüntü var ama aslında öyle değil. Samsung Galaxy S yirmi ikinin ana kamerası biraz daha geniş bir açıya sahip. Yani fotoğrafları tam aynı hizadan çektiğinizde bile biraz açı farkı olabiliyor. O yüzden videonun başında bunu da belirtmiş olayım. Ve ilk görselin sonuçlarına bakacak olursak burada tam bir beraberlikte karşı karşıyayız. İki cihaz da burada tam eşit oy topladı. Aslında bu karşılaştırma videolarında pek fazla böyle beraberlik sonucu gelmiyor ama bugün karşılaştırdığım cihazlar gerçekten birbirine denk cihazlar diyebilirim. Yani iki telefonda çok başarılı işler yapabiliyor ve ben de hani fotoğrafları çekerken gerçekten hani iki cihaz arasında çok fazla kaldım ve bu ilk fotoğrafta da iki cihazın çok güzel sonuçlar verdiğini görebiliyoruz. İlk fotoğraf bu şekilde. Şimdi yine ana kameralarla çekilmiş fotoğraflara devam ediyoruz. Burada da yine bir yapının fotoğrafını çekmiştim ve ön tarafta bir heykel var. Onun dışında yine üst tarafta gökyüzü ve ağaçlar kadraja girmiş. Alt tarafta da yine çimenleri görüyorsunuz. Bu şekilde bayağı renkli bir fotoğraf olduğunu söyleyebilirim.
Buradaki cihazlara baktığımızda A görseli iPhone on üç ile B görseli de Samsung Galaxy S yirmi iki ile çekilmişti ve S yirmi iki bu fotoğrafta yüzde yetmiş ikilik bir oy alarak öne geçmeyi başarıyor. Fotoğraflara baktığımızda Samsung binayı biraz daha iyi aydınlatabilmiş gibi duruyor. Yani fotoğraftaki aslında en göze çarpan detaylardan bir tanesi o. Onun dışında renk farklılıkları var ve kullanıcıların yüzde yetmiş ikisi burada Samsung Galaxy S yirmi ikinin çektiği fotoğrafı tercih etmiş diyebiliriz. Sıradaki görselle devam edecek olursak burada da trenin fotoğrafını çekmiştim ve yine diğer fotoğraflarda olduğu gibi arka tarafta gökyüzünün ve ağaçların kadraja girdiğini görebiliyorsunuz. Burada da yine fotoğraflar arasında bazı renk farklılıkları var. Buradaki A görseli iPhone on üçte, B görseli de S yirmi iki ile çekilmişti ve burada iPhone on üç yüzde altmış dörtlük bir oy alarak öne geçen taraf oluyor. Fotoğraflara baktığımızda ise biraz önce söylediğim gibi bazı renk farklılıkları var. Ee, mesela iPhone on üçün çektiği fotoğrafta trenin biraz daha siyaha yakın olduğunu görebiliyoruz. S yirmi iki ise burada biraz daha gölgeleri açmış, biraz daha aydınlık bir fotoğraf görüyoruz. Ama kullanıcı oylarına baktığımız zamansa burada oy verenlerin yüzde altmış dördü iPhone on üçün çektiği fotoğrafı tercih etmiş. Sıradaki fotoğrafla devam edecek olursak burada da bir heykelin fotoğrafını çekmiştim ve iki cihaz da aslında gayet güzel sonuçlar vermiş. Birbirine yakın sonuçlar çıkmış diyebilirim. Burada A görseli S yirmi iki ile B görseli de iPhone on üç ile çekilmişti ve iPhone yüzde elli ikilik bir oy alarak yine öne geçmeyi başarıyor. Aslında birbirine bayağı yakın sonuçlar görüyoruz. Hem fotoğraf sonuçlarında hem de oylarda bunu görebiliyoruz. yüzde elli ikiye kırk sekizlik bir durum var ortada. Sonuçlar yakın ama az bir farkla olsa da iPhone on üç öne geçmeyi başarmış. Sırada bir portre fotoğraf örneğimiz var. İki cihazın da ana kameralarıyla yani bir x'te çekilmiş portreleri şu an görüyorsunuz. Samsung Galaxy S yirmi ikide ek olarak bir telefoto lens yer alıyor. Yani üç x zoom'a sahip kamerayla da portre fotoğrafları çekebiliyorsunuz. iPhone on üçte böyle bir seçenek bulunmuyor. Bu yüzden iki cihazın da ana kameralarıyla portre fotoğraflar çektim. Burada A görseli Galaxy S yirmi iki ile B görseli de iPhone on üçte çekilmişti ve yine biraz önceki fotoğrafta olduğu gibi yüzde elli ikilik bir oy alarak iPhone on üç portre tarafında öne geçmeyi başardı. İki cihazın çektiği portre fotoğraflar da gayet güzel ve sonuçlar da birbirine yakın. Aynı az önceki fotoğrafta olduğu gibi yüzde elli ikiye yüzde kırk sekizlik bir durum var ve iPhone az bir farkla öne geçmeyi başarmış. Ve sıra geldi cihazların ultra geniş açı kameralarına. İki cihaz da geniş açı konusunda iddialı özellikler sunuyor ve çok başarılı fotoğraflar çekebiliyor. Ki ben de birkaç yıldır test ettiğim cihazlarda hem iPhone'da hem de Samsung modellerinde ultra geniş açı kameralardan çok memnun kalıyorum. Çok güzel fotoğraf ve video sonuçları verebiliyorlar. Ve bu fotoğraftaki A görseli S yirmi iki ile B görseli de iPhone on üçte çekilmişti ve Galaxy S yirmi ikinin yüzde altmış altılık bir oy alarak öne geçtiğini görebiliyoruz. Ciddi bir oy farkıyla burada Samsung öne geçen taraf olmuş. Fotoğraflara biraz baktığımız zamansa aslında Galaxy S yirmi ikinin biraz daha H D R konusunda iyi sonuç verdiğini görebiliyoruz. Yani ağacın ve trenin detaylarına baktığınız zaman biraz daha aydınlatabildiğini görebiliyoruz ki büyük ihtimal kullanıcılar da bu yüzden Samsung'un çektiği fotoğrafı daha çok tercih etmiş diyebiliriz.
Ultra geniş açılı örneğimiz de bu şekildeydi. Selfie ve düşük ışık örneklerine geçmeden önce son olarak ana kamerayla çekilmiş bir fotoğrafımız daha var. Bu fotoğrafta da aslında değerlendirilebilecek birçok farklı detay var ama A görselindeki e, açı farkı da birazcık göze çarpıyor. Galaxy S yirmi ikinin ana kamerası başta söylediğim gibi biraz daha geniş açılı fotoğraflar çekebiliyor ve buradan da e, rahatça anlayabileceğiniz gibi A görseli Galaxy S yirmi iki ile B görseli ise iPhone on üçte çekildi ve bence aslında birbirine yakın fotoğraflar yine detay ve renk anlamında iki cihazda güzel sonuçlar çıkarmış ama kullanıcıların tam yüzde altmış üçü burada iPhone on üçün çektiği fotoğrafı tercih etmiş. İki fotoğraf arasında daha ufak farklılıklar var açıkçası ama e, kullanıcıların çoğunluğu burada iPhone'un çektiği fotoğrafı tercih etmiş. Ön kamera tarafına geldiğimizde iki cihazda ön kameralarıyla geniş açılı selfie'ler çekebiliyor ki burada da e, iki cihazın geniş açılı selfie modunda fotoğraflar çektim ve e, buradaki A görseli iPhone'la B görseli de Samsung'da çekilmişti ve kullanıcıların yüzde elli üçü iPhone on üçün çektiği selfie örneğini tercih etmiş. Fotoğraflar birbirine yakın, açı olarak da benzer sonuçlar vermiş. Ufak tefek farklılıklar var. E, A görselinde iPhone'un çektiği fotoğrafta yani yüzümü az da olsa daha iyi aydınlatmış diyebilirim. E, burada da aslında oylar da birbirine yakın. yüzde elli üçe yüzde kırk yedilik bir durum var ama öne geçen taraf iPhone. Ve son olarak geldik gece moduna. Düşük ışıkta çekilmiş iki farklı fotoğraf örneğimiz var. İlk görsele baktığımızda burada bir ağacın yapraklarını çekmiştim ama aslında iki fotoğrafın da bu kadar aydınlık durduğuna bakmayın. Çok karanlık bir ortamdı. Yani üst tarafa doğru bir ışık yoktu ve aşağıdan yukarıya doğru gökyüzünü de içine alacak şekilde ağaçların fotoğrafını çekmiştim ve iki cihazda aslında üç beş saniyelik pozlamalarla çok iyi bir şekilde ortamı aydınlatabildi. Buradaki sonuçlara baktığımızda da aslında çok bariz bir fark bulunuyor. A görseli iPhone on üçte, B görseli Galaxy S yirmi iki ile çekilmişti ve e, şu anda bu videodaki en büyük oy farkı bu fotoğrafta ve iPhone on üç tam yüzde seksen sekizlik bir oy alarak hani bariz bir şekilde öne geçmeyi başarıyor. E, fotoğraflara baktığımızda ise evet iki cihazda ortamı güzel aydınlatmış ama iPhone on üçün çektiği fotoğraflarda hem biraz daha iyi aydınlatabilmiş hem de biraz daha keskin detaylara sahip olduğunu görebiliyoruz. Ve bu yüzden de yüzde seksen sekizlik bir oy almış. Ve sıradaki düşük ışık örneğine baktığımız zamansa burada da yine ortam e, fotoğrafta gördüğünüzden çok daha karanlıktı. Yani iki cihazda e, birkaç saniyelik pozlamalarla ortamı iyi bir şekilde aydınlatabildiler. Burada da yine A görseli iPhone'la B görseli Samsung'da çekilmişti ve az öncekine benzer bir sonuç yine bizleri karşılıyor. iPhone burada yüzde seksen ikilik bir oy alarak e, Galaxy S yirmi iki gece modunda geride bırakmayı başarıyor. Fotoğraflara baktığımızda yine e, ufak farklılıklar var ama iPhone'un ortamı biraz daha iyi aydınlatabildiğini görüyoruz. Evet, fotoğraflarımız bu şekildeydi. Peki siz bu cihazların kameralarıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki karşılaştırma videomda hangi iki cihazın kameralarını karşılaştırmamı istediğinizi de yine yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.